Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir sene sonra Brawl Stars'a girdim. Baya mükemmel olacak. Ve bugün yanımda Hayra var. Hayra hoş geldin.
Hoş buldum. O ne noktamış? <laughs>
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi. Şimdi Hayra, hiç bilgisayardan Brawl Stars oynadın mı?
Hayır, ilk defa oynayacağım.
İlk defa mı?
Aynen.
Emin misin? Güzel oynayabilecek misin?
Valla. Bilmiyorum, bakacağız. Galiba oynarım yani. Dünya birincisiyim sonuçta.
Şimdi bak ben ben emülatörden iyiyim.
Oynarım her yerde.
Yani bilgisayardan iyiyim.
Evet.
Madem dünya birincisisin, şimdi hünerlerini bilgisayarda göstereceksin.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Bu arada bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden beş bin like istiyorum. Ve ayrıca kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ben de yedi bin beş yüz like istiyorum.
Sen yedi bin beş yüz mü?
Aynen.
Tamam, yedi bin beş yüz gelirse ben de Hollanda'ya gelip seninle Brawl Stars çekeceğim.
Hadi bakalım.
Oğlum geliyormuş bir de. Bize iyi girer ha bu arada.
<laughs>
Neyse o zaman şöyle bir şey yapalım. Madem sana bilgisayardan oynatacağım, ben sana challenge vereyim.
Tamam.
Eğer ki kazanırsan, verdiğim challenge'ı yaparsan sana burada T L'mden, tamam mı? T L'lerden şöyle bin T L ateşlerim.
Okey.
Okey mi?
Okey, ben de challenge vereyim.
Tamam.
İlk önce sen ver, sonra ben sana şey veririm. Ta- challenge.
Tamam, tamam okey.
Tamam.
En iyi olduğun karakter senin ne Brawl Stars'ta? En iyi hangisi?
Ee, vallahi hepsini güzel oynuyorum. En iyi diye karakterim yok. Ama şey oynamayı çok seviyorum. Ee, Shelly, Bibi, e, Max, e, öyle karakterler.
Tamam, şu anda tek oyunculuğda oynayacaksın. Şimdi Eray, sana challenge'ı veriyorum, tamam mı?
Efendim. Tamam.
Sen beni Colt'ta yenmiştin. Biz seninle iki sene önce bir video çektik. Sen beni Colt'ta yendin hacı. Şimdi Colt'u al, tamam mı? Colt'ta iki tane kill alacaksın. iki kill alırsan ve birinci olursan ben sana bin lira vereceğim. Kalk.
bin lira.
Aynen bin T L.
Tamam, okey.
Tamam mı?
Okey.
Okey.
Giriyorum o zaman.
Aynen.
İlk defa, hadi bakayım.
Hadi. Dur lan.
Hayatımda ilk defa bilgisayarda oynayacağım arkadaşlar. Böyle yürüyorsun.
Aynen. W A S D ile yürüyorsun. Zaten mouse'la da ateş ediyorsun.
Oğlum ne biçim bir klavye var senin?
Güzel klavye. Sen alışık değilsin.
Yo, basmıyor.
Herkesin klavyesi farklıdır şimdi. Öyle karıştırma.
Okey.
Hadi. Hadi. Ah.
Yürü lan köpek. Köpek harbiden, çünkü Raf oynuyor ya.
Raf. Lan. Alamazsın. Alamazsın. Ölecek. Gitti gitti gitti. F ile aksesuar kullanıyorsun. Unutma.
Aksesuar başlayacak durum yok. Kaçıyor benden bak.
Bu arada senin hesabın banlanmış Eray.
Oynuyorum he. Aynen, hesabım banlanmış.
Niye banlandı?
Çekemiyor insanlar, beni report yapıyorlar. Şikayet ediyorlar.
Bence senin birinci olmanı istemeyenler artık seni full banlatıyorlar.
Ama altı güne açılacak.
altı gün mü kaldı?
Aynen. Bir ay bekleyeceğim.
Oo, o zaman sahalara geri dönüyorsun ha.
Aynen, doksan k yapacağım ilk.
Tamam, sen doksan k yap, ben de seninle yüz k yapacağım.
<laughs> Ne yaparsın?
<laughs> Ne yapar? <laughs>
<laughs> Lan yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor.
Ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun.
Piç!
Lan.
Yürümüyor piç! Yürümüyor. Duruyor, neye bakıyorsun?
Beni bağlamaz. Yürüyemedin. Senin sorunun. Yürüyemedin. Ben benlik mi? Ben mi yaptım?
Neyse, ben yine de bir bin T L alayım sana.
Yok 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 yok. bin lira falan yok şimdi.
<laughs>
Oraya buraya gideceksin. Arkadaşlar şu anda elimde beş bin lira var. Tamam mı? Şöyle.
Pi- yürümüyor ki piç.
Aga sen yürüyemedin. Sen yürüyemedin. bin lirayı kaybettin.
Hagas.
Şimdi sıra bende.
Tamam abi.
Tamam.
Ben challenge veriyorum.
Tamam şimdi sen ne challenge vereceksin?
Bir, birinci ol, birinci olursan fark fark yok, fark etmez.
Ne ile birinci olursam? Karakter verecek misin?
İstediğin karakter.
Fark etmez. En iyi olduğumu alabilir miyim?
İstediğin karakter. He?
En iyi olduğum karakteri alabilir miyim?
Hayır. Ha, alabilirsin.
Tamam.
Birinci olman lazım, dinle. Olursa yüz euro.
Tamam. Kaç?
yüz euro.
yüz euro.
Aynen. Bunu göstereyim. yüz euro arkadaşlar.
Orada kaç euro var?
Ben Hollanda'dan geliyorum.
Orada kaç euro var?
Burada şu an beş yüz euro var.
beş yüz euro. Tamam. Yani sadece birinci olacağım ve yüz euro mu?
yüz euro vereceğim sana. Birinci olman lazım. Pusabilirsin, istediğini yapabilirsin ama birinci olman lazım.
Tamam. Tamam. Çok basit.
yedi kill bile yapsan, ikinci bile olsan almayacaksın.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben o yüz euro için yüz euro kaç T L yapıyor lan? Arkadaşlar şu anda yirmi dokuz buçuk bir euro. Tamam üç bin lira para yapıyor. Ben alırım aga.
Yapamazsın ki birincilik.
Ben alırım. Sen oğlum sen beni tanımıyorsun ha Eray. Bir senedir Brawl Stars oynamıyorum ama ben Türkiye birincilerini yenmiş adamım ha. Kendine gel.
<laughs> Yalana bak.
Vallahi bak.
Aa bak karşıda Türk var, Cengiz.
Beriki...
Dur dur ne?
Lan Cengiz.
Geç. Zümra Nur Cengiz. O nasıl biçim isim Zümra Nur? Hayatımda ilk o isim mi?
Zümra Nur. Vallahi ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm. Zümra Nur ne demek?
Zümra Nur ya bilmiyorum.
Bu arada ben birinci olurum aga. Şu alttaki beni biraz darlayacak. Hop hop o diyor. Aha şu anda şeyim bitti. Bekle alacağım onu. Sen canını sıkma.
Aksesuar.
Aksesuar benim zıplama. Biraz pusacağım. Biraz biraz. Ulan kastı.
Ha, bende de öyleydi. Sonra durdu. Sonra sen diyorsun yok senin hatan, senin suçun.
Aa bak ben de öldüm mü? Bak ben öldüm mü şu an? Bir saniye. Ben birinci olacağım.
Ça pusuyorsun çünkü.
Sen canını sıkma. Hayır hayır hayır. Alakası bile yok. Şu altta adam var.
Zümra Nur seni gebertsin de <laughs> yüz euro cebimde kalsın arkadaş, arkadaşlar.
Aha Zümra burada. Gel. Gel gel gel. Ben bunu buradan çıkarmam. Gel. Gel buraya. O alan. Doçladı. Tamam. Bu arada ben birinci olacağım. Hadi darla onu, darla onu. Darlama beni, darlama. Ben bu arada birinciyim aga. Net söylüyorum sana. Aha gitti.
Oha, duvarın arkasından bile vuruyorum.
Duvar arkası vurdum.
Edgar atlasa.
Edgar atlasa ben de atlarım. Aha Edgar, hadi Edgar, hadi. Tamam sıkıntı yok. Biraz sakin, biraz safe. Bir dakika. Dört kişi kaldı.
Oğlum niye niye çok yüklü bir insan yok ya? Bu ne? Herkes iki yük iki yük. Ben oynasam şu an pussam on dört yük biri çıkar karşıma.
Lan oğlum arada kaldım, dur.
<laughs> Ne otobasta?
Ananı satayım.
<laughs>
Lan yüz euro gitti Zümra.
Na sana para na.
Oğlum yüz euro gitti ya.
<laughs>
Dur kamera düştü. <laughs> Şeye vurdum. Lan oğlum yüz euro gitti ya.
Na sana para.
Oğlum üç bin lira gitti lan.
Hadi sıra bende. Bana bir challenge ver şimdi.
Ah dur bakayım. Tamam. Biraz zor olacak o zaman.
Niye zor oğlum? Ben bilgisayarda oynamıyorum zaten. Zor challenge alabiliriz.
Tamam lan tamam. Sen eğer ki tamam mı? Sen gel bir karakter söyleyeceğim sana. Aa bu ne?
Boktan hiçbir şey vermeyecek. on coin verecek.
Ya zaten zaten bütün karakterler var. Ne verecek?
on coin verecek. Bunun için hayatımın yirmi saniyesini harcadım bak. Ne yapacağım ben bunu?
Zaten var. Tamam gir gir karakterlere. En aşağı in. Benim bu arada iki tane karakter eksiğim varmış.
En aşağı iniyorum abi.
İn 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 in. Dur Rosa girdin.
Nereden geldin lan Rosa? Bir siktir git. <laughs>
Dur bir daha girecek şimdi. Oğlum bitmiyor lan. Tamam. Ee, ama bunların kupası düşük. En yüksek kupalı karaktere gel. Tamam mı?
En yüksek kupa, en çok kupa.
Tamam, en çok kupa.
Ay, tamam.
Çık yukarı.
Üf.
Şöyle çıkabiliyorsun bak.
He tamam.
Şöyle çıkabiliyorsun. En yüksek hangisiymiş? Brock. Oh, tamam sekiz bit al.
E ben de Brock oynayayım ya.
Sen de mi Brock? Tamam al Brock.
Aynısı aynısı. Ben de Brock oynayayım.
Tamam Brock'la eğer ki bir kill, tamam lan seni çok zorlamayacağım.
Ben de Brock.
Bir kill, bir kill al sana.
Bir kill ciddi misin?
Aynen bir kill.
O kadar da şey değil hacı.
Bir kill'e sana iki bin lira vereceğim.
Vallahi.
Tamam. Oğlum oynayamıyorsun ama.
Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Oynayamıyor diyor. Bak bak göz. İzle öğren.
<laughs> Oğlum ben çok arkada kaldım da.
Hadi bakayım.
Hadi. Bu arada sen ilk defa böyle Brawl Stars oynuyorsun değil mi kameralı?
Aynen aynen.
Güzel.
Yo kameralı değil. Ama bilgisayar ilk defa bilgisayardan oynuyor.
Arkadaşlar hayda otocu.
Kutu açarken oto basabilirsin. Ne var bunda?
Kutu alırken.
Burada Stu var.
Stu bu arada sen...
Lan yürüme yürüme piç.
Lan...
Yürüme piç. Oraya basıyorum. Öldün mü?
Hayır ölmedi. Öleceksin, sen öleceksin. Eray, Eray. <laughs> Bu arada sen var ya bir kill. Lan iki bin lira gitti lan. Bir tane lan. Bir tane kill alacaktın.
Yok ben bilgisayarda oynamıyorum da ya. Yürü git ya. Başlarım ben böyle bir challenge şeye.
Tamam gel gel. Şimdi sıra bende, bekle.
Oynamayacağım oğlum, bunlar biçim bir şey.
<laughs> Abi oynayamıyorsun Eray. Bunu mouse'u buraya getirdiğin zaman buradaki tuşlar iptal oluyor. Anladın mı?
Ne saçma bir şey.
Tamam şimdi sen söyle. Oğlum parayı biraz yükselt. Birazcık heyecanlandır beni ya.
Emin misin?
Evet.
Hadi bakayım lan.
altı yüz kırk altın. beş yüz euro mu?
beş yüz euro komple vereceğim ama ama dinle bak.
Heh.
beş yüz euro.
Tamam beş yüz euro. Kaç para yapıyor lan?
Türkiye'de Türkiye'de çok para.
on beş bin lira yapıyor.
Dinle, Türkiye'de çok para. Sen beş kill alıyorsun.
beş kill.
Evet.
İmkansız. Tamam lan beş kill.
Ne imkansız?
İstediğim karakteri seçebiliyor muyum?
Evet, beş kill.
Tamam beş kill. En düşük, en düşük hangisi? dokuz kupa. Gel. beş yüz euronu alacağım.
beş yüz euro. Herkes şahit, kamerada şahit vereceğim.
Bak beş yüz euroyu almazsam adam değilim. İnşallah.
Herkes şahit, herkes şahit.
Tamam izle. Arkadaşlar beş yüz euroyu alacağım.
En düşük girdi pi.
Bilerek girdim. Ne yapacağım? Bu karakter çok değişik. Oğlum bu sekiz bit. Dur ben şunu bir alayım.
Oğlum ben nasıl oynadım ya o kadar kötü.
Sen bayağı kötü. Ben burada hızlı oynamam lazım. beş kill, dokuz kişi kaldı. Dur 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 dur. Hızlı bir şekilde almam lazım. Gel. Lan. Gel. Birinci kill geliyor. bir.
Oğlum vursana gerizekalı. Niye düz yürüyorsun? Alamazsın beş kill.
Alırım.
Kaldı yedi kişi.
Hadi. Hadi.
Böyle salak bir eight bit görmedim.
Aha bir. Bir aldım.
Benden daha kötü oynadı bu arada.
Oğlum bir kişi aldım bu arada.
Ben...
Lan beş kişi kaldı, dur. Dördünü de benim almam lazım.
Evet.
Hayır. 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 Hayır.
<laughs> Düşük girdiğinde böyle oluyor. İnsanlar gerizekalı olduğu için ne yap...
Oğlum bunun aksesuarı ne? Hayır hayır hayır.
Oha. Bir de ölüyormuş.
Bunu, dur alacağım onu. Lan gitti ya.
Aks aksuarı neydi?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Ah onu ben alacağım. O bende. O bende. Tamam bak Garloş yazdı.
Aynen öldürdü. Tamam tamam iki.
iki.
Bitti ki.
Lan hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Vur bir tane de al.
Hayır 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 ya. Oğlum karakter kalmadı. Alsa bile alamıyordum ya.
Kimse yenemiyor. Kimse yenemiyor bu challenge'ı.
Oğlum va vallahi bak karakteri alsam bile görmüyor musun?
Kimse para alamadı.
La bak bak mala bak.
Eşek, eşek, eşek. Geldi beni öldürdü. Lan bota öldüm ya. Tamam bir saniye. Sıra bende. Son challenge'ımız. Tamam mı? Hazır mısın?
Ama büyük bir challenge ver bu sefer. Ben zaten kötüyüm.
Tamam bir saniye dur sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, iki bin. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Eray burada on bin lira var.
Kaç euro?
Kaç euro? üç yüz elli euro diyelim burada. Senin verdiğinden biraz daha az. Tamam son challenge'ım, tamam mı?
Tamam.
Son challenge.
Bunu bir de yensem. <laughs>
Al. Tamam aynı karakterle beş kill sen al.
Yaz. Tamam lan.
Tamam mı?
Hadi lan.
Hadi. Aynı karakterle beş kill sen al.
Verdiği challenge'a bak, daha bir kill alamıyorum.
<laughs>
Bir de beş kill al.
Şu kamera düştü.
Allah'ım yarabbim.
Hadi alırsın. Oğlum dokuz kupada lan.
Tam da
Karakter bayağı zor bu arada. Ben bile oynayamıyorum.
kaçma.
<laughs> Kaçma piç.
Dur yürüme yürüme. Yürüme Allah'ım dur.
<laughs>
Allah rızası için dur.
Hadi. Bir kill geliyor.
Aha.
Bir kill geliyor.
Öldürdüm.
Aa aldı lan helal. Oğlum dört.
Oğlum nasıl üç kişi kaldı?
<laughs>
<laughs> Oha! Benimki hemen bitti. Sayılmaz. üç kill olsun.
Tamam lan üç kill hadi.
Vallahi mı?
Tamam vallahi bak. üç kill.
Tamam gidiyorum. Neredesiniz?
Aa be beleş yük.
Hadi Balli, hadi Balli, hadi Balli. Ya!
Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Alıyor Barley seni.
Almıyor. Dur, oto basacağım. Güzel.
Ölüyorsun.
Ölmedim.
Tamam. Onu alırsan kazanıyorsun bu arada.
Tamam, bir kill. Oha, challenge'ı ben yeniyorum.
Oğlum hayır ya. beş yüz euro gitti.
<laughs> Gitti paran.
Bu arada alırdım ha beş yüz euroyu. Kaçardım.
Giderim Bodrum'a bir şey alırım.
Bodrum'a tatile giderim.
Yetmez ki o para Bodrum tatiline.
Harbiden benzine yetmez.
Benzine yeter tabii. Benzine yeter de.
Hadi hadi. Nerede o? Nerede lan bu? Bak şimdi gider ölür o, biliyor musun? Hadi ölürse bu arada sen öldürmüyorsun, biliyor musun?
Yo öyle bir piçlik yapmasın. Aynen ama dokunursam ölüyor.
Aynen. Dokunursan sen, ölürse sen de.
Ölsen gaza sonra söyleyeceğim.
Aha bu çıktı.
Ah.
Bul.
Lan gitme gitme gel gel gel.
Hadi bot olmasın. Lütfen bot olmasın. Hadi. Aha.
<laughs> Panik yap.
Aha ölecek.
Kaçma. Hayır.
Kaçıyor. Lan oğlum içine gir, vur vur, hayır hayır vur. Lan hayır ya.
Yes! Ver lan bunu.
Tamam tamam ben de şunları al.
Oh.
<laughs> Oğlum euro, eurolar benim olsun.
Ver lan.
<laughs> Oğlum euroları aldı lan.
Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim.
Lan euroları verseydim bak.
Hepsi benim. Hepsi benim.
<laughs> Neyse tamam. Hadi senin olsun hadi.
Darlama beni, darlama. Dar dar darlama. Dar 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 darlama.
Oğlum ben saymıyorum ya. Vallahi ben saymıyorum arkadaşlar.
Bana ne?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Brawl Stars istiyorsanız, tamam mı? Böyle değişik güzel videolar gelmesini istiyorsanız. Oğlum gözüme mi sokuyorsun ya? Tamam al, en çok senin paran.
Ya sakin ol. Oh.
Bu arada bizi parayla satın alamazsın ha. Biz parayı görmüş adamlarız. Bak bir saniye bir şey göstereceğim. Bak cüzdanıma.
Sen konuşmaya devam et de ben parayı sayayım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Öpüyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz.
Seviyorum sizi arkadaşlar.
Bay bay.
<laughs>
Görüşürüz. Adam hala para sayıyor ya.